İtfaiye Teşkilatı'nın kuruluşunun 297. yılı dolayısıyla her yıl 25 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında kutlanan İtfaiyecilik Haftası kutlama etkinlikleri kapsamında İtfaiye Müdürü Vehbi Yörük ve çalışanları fidan dikti. İtfaiye Haftası'nın son etkinliğinde itfaiyeciler 80 çam fidanını toprakla buluşturdu. İtfaiye Müdürü Vehbi Yörük, KRT Haber'e etkinlikle ilgili bilgi verdi.
İtfaiye haftamızın sonuna yaklaştık artık. İtfaiye haftasını bu hafta, bu sene bir halkımızın da bildiği gibi Balıkesir'de Çamlık mevkii çok yandı. Çok yangın oldu. Bu sene itfaiye haftası bünyesinde yanan yerleri biz Balıkesir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak ağaçlandırma çalışmasına başladık. Yavaş yavaş bu çalışmayı devam ettireceğiz. Bugün ilkini yapıyoruz. 80 adet fidan dikimiyle başladık. İtfaiye Müdürlüğü personeliyle beraber. İnşallah bütün halkımıza örnek oluruz. Bu ağaç dikme işleri devam eder. İnşallah hiç yanmaz bizim diktiğimiz fidanlar diyoruz.